Digiturk'ünüzü internete bağlama yöntemlerinden bir tanesi elektrik prizine takılan kablosuz erişim noktasını kullanmaktır. Kutudan iki tane kablosuz erişim cihazı çıkar. Bunlardan bir tanesini internet bağlantısı için kullandığınız modem veya router'a en yakın elektrik prizine takın. Ethernet kablosunun bir ucunu bu cihaza, diğer ucunu modeminize takın. Diğer kablosuz erişim cihazını ise internete bağlamak istediğiniz Digiturk'ünüzün yakınındaki elektrik prizine takın. Ethernet kablosunun bir ucunu bu cihaza, diğer ucunu Digiturk'ünüze takın. Önce modeme bağlı olan kablosuz erişim cihazının üzerindeki tuşa, ardından Digiturk'ünüze bağlı cihazın üzerindeki tuşa basıp ikisinin birbiriyle iletişime geçmesini sağlayın. Tuşa bastığınızda ışık yanıp sönmeye başlar, iki cihaz eşleştiğinde ışık sürekli olarak yanık kalır. Buradan eşleşmenin sağlandığını anlayabilirsiniz. Digiturk, Ethernet ayarları bölümünden bağlantının çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Ardından beIN Connect'e giriş yapın ve Digiturk'ünüzü keyifle izleyin.
Digiturk'le gelecek, devamı gelecek.